Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'la ilgili gündemi değerlendirmeden önce sizlere bir teşekkür borcum var. Onu iletmek istiyorum. Benim kanalımı takip ederek, bana yorum ve değerlendirmelerinizi göndererek gerçekten büyük destek veriyorsunuz. Ayrıca abone olduğunuz için de hepinize teşekkür ediyorum ve Beşiktaş gündemine geçmek istiyorum. Beşiktaş'ta neler var? Önce tabii şunu söylemek lazım. Konyaspor karşısında elde edilen tur Beşiktaş'ın üç kupada devam etmesini sağlayacak yolu açtı. Yani Beşiktaş hem şampiyonluk yolunda devam ediyor, hem Ziraat Türkiye Kupası'nda devam ediyor. Bu kupalardan birini aldığı takdirde de Süper Kupa için oynayacağını düşünürsek üç kupada devam eden tek takım olarak Beşiktaş'ı ayrı bir yere yazmamız gerekiyor. Tabii ki zorlu bir süreç var ve Beşiktaş'ın da gerçekten sıkıntıları var. Hangi sıkıntıları var? Kadro derinliği açısından Beşiktaş rakiplerine göre biraz daha geride. Nitekim bu hafta o sancıyı ciddi manada yaşayacak. Sezon ortasında Ocak transfer döneminde ısrarla teknik ekibin bir stoper arzusu vardı, santrofor arzusu vardı. O santrofor arzusu bir nebze gerçekleşti. Cenk Tosun'un gelişiyle o sorun kapandı ama santrofor konusu kapanmadı ve o da şimdi ciddi bir yara olarak Beşiktaş'ın karşısında duracak. Çünkü Gençler Birliği deplasmanı var ve Gençler Birliği maçı, maçında Vida, N'Sakala cezalı oldukları için, Rıdvan ve Montero da sakat oldukları için oynamayacaklar. Dolayısıyla yani dört oyuncu eksik ki bu dört oyuncunun e, ikisi kesinlikle on bir oyuncusu, ikisi de on biri tamamlayan oyuncu olarak baktığımızda gerçekten e, sancılı bir süreç olduğunu söyleyebiliriz. Pazartesi günü saat on dokuzdaydı karşılaşma. Saat on altıya alındı. Malum e, kar yağışı nedeniyle böyle bir durum e, ortaya çıktı. Hemen şunu söyleyelim. E, Utku Yuvakuran'la ilgili işte mükemmel bir performans gösterdi Konya'da. E, bir soru işareti var. Utku yeniden on bire mi dönecek? Sergen Yalçın'ın şöyle bir özelliği var. Başarılı oynayan oyuncuyu değiştirmemeye gayret ediyor. E, Utku Yuvakuran'la devam ederse Gençler Birliği maçında şaşırmayacağız. E, çünkü iyi oynadıysa ödülünü alması gerektiğini düşünebiliriz. Cenk Tosun'la ilgili e, beklentiler vardı. Acaba Cenk Tosun istenen performansı sergileyecek mi diye. Evet, e, maç eksiği e, belli oldu. Tabii kolay değil. E, çünkü son haftalarda e, Everton'da da bir dakika, iki dakika, beş dakika gibi süreler e, alıyordu. Dolayısıyla bir takım eksikleri var. Hatta Sergen Yalçın'ın da bu konuda açıklaması var. Diyor ki Cenk hazır değil henüz diyor.
E, tabii bu e, videomuzda sizlere enteresan bazı e, gelişmelerden de bahsedeceğiz. Gençlerbirliği maçıyla başladık ama e, bahsedeceğiz. Onları e, söyleyeceğim. Beşiktaş açıkçası adayı karıştırdı. Böyle bir e, gelişme yaşandı. E, şunu da söyleyebiliriz. Beşiktaş'ta taşların da yerinden oynadığını, tarihi sürecin yeniden başladığını vurgulayabiliriz. Ve gündemde bir de transfer var. Transferle ilgili de gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Söylediğimiz gibi Gençlerbirliği maçıyla ilgili bilgileri sizlerle paylaştık. Zaten zamanımız da var. Eğer fırsatımız olursa bir video daha yaparak kadroya yönelik bir şeyler toparlamaya çalışırız. Çünkü kadroda da bir kafa karışıklığı var. Ee, orada işte Atiba'nın stoper oynayacağı, Necip'in sol bek oynayacağı gibi bir takım şeyler var. Ama bugünden onlarla ilgili fikir yürütmek zor. Ee, sanki Necip bence biraz daha stopere kayar gibi ama sol kenar nasıl olacak onu tam çözmüş e, değiliz. Bu arada Cenk Tosun'un sözlerini de sizlerle paylaşalım. Ligi ve kupayı ikisini birden kazanmak istiyoruz dedi Cenk Tosun. on bir beklentisi var ama Sergen Yalçın'ın Cenk hazır değil sözleri anladığımız kadarıyla on bir beklentisini karşılamayacak. Bu arada Beşiktaş'ı sevindirecek haber de Gökhan Töre ve Dorukhan'dan geldi. Her iki oyuncu da e, biz bu videoyu yaptığımız gün e, takımla birlikte çalışmaya başladı ki bu gerçekten de önemli bir avantaj. Çünkü e, Beşiktaş'ın kadro derinliği açısından bu oyunculara her zaman ihtiyacı var. Şu manada söylüyorum, kenarda bekleseler dahi e, önemli bir katkı sağlayabilirler. Kaldı ki Dorukhan oynayacak duruma gelirse e, Dorukhan bir bek, sağ bek, e, yani belki Rosier'i sol beke geçirerek bir seçenek de üretilebilir. Bununla ilgili konuşacağız. Zaten şimdiden bir şey söylemeyelim isterseniz. E, devam edeceğiz. E, ve hemen e, Gençlerbirliği maçının ardından e, transferden bahsedecektik ama önce e, söyledik ya, Beşiktaş adayı karıştırdı. Nasıl karıştırdığını söyleyeceğiz. Transferden de bahsedeceğiz ama önce şunu söyleyelim isterseniz. Batuhan Karadeniz'in açıklamaları var. Batuhan Karadeniz işte Mustafa Muhammed için, e, Mesut için açıklamalar yaparken Sergen Yalçın'ı da e, övdü ve Sergen Yalçın'ın başarısının çok büyük olduğunu söyledi. Bir kez daha Sergen Hoca ile çalışma fırsatı bulursam e, benim için mükemmel olur, Beşiktaş'a gelmek isterim dedi. Tabii e, Batuhan e, artık bu şansı e, çok e, kullandı ve tekrar ona bu şans gelir mi? Açıkçası çok emin değilim ama e, Batuhan konusunda hani şöyle bir özelliği var Sergen Yalçın'ın, hani tuttuğun altın olsun derler ya, tuttuğu e, futbolda yükselmeye başlıyor. O manada baktığımızda e, bu tür örneklerin çoğaldığını gördüğümüzde e, neden bir Batuhan örneği de yaşanmasın diye de insanın aklına soru gelmiyor değil, onu söyleyebiliriz. Şimdi e, devam edelim. Tabii e, önemli konulardan bir tanesi Dorukhan Toköz konusu. Beşiktaş yönetimi biz e, son sözümüzü söyledik. Bundan sonra söyleyecek bir sözümüz yok dedi. Burada söylediğimiz söz e, işte o e, aşağı yukarı dokuz yüz bin euroya denk düşen ücretten bahsediyorum. E, ve bu arada da tabii Dorukhan'ın menajeri de biz Avrupa'ya gideceğiz, Fenerbahçe ya da Galatasaray'ı düşünmüyoruz diye bir cümle sarf etmişti. Onun üzerine İtalya'dan teklifler gelmişti. Udinese ve Lazio'dan ve As gazetesi ki gerçekten İspanya'nın önemli gazetelerinden biri bir, bir haber yayınladı. Haberde Dorukhan Toköz'e Real Betis'in talip olduğu doğrultusunda bir haber geldi ki bu da e, önemli bir haber. Çünkü e, Dorukhan Toköz'ün e, görünen o ki niyeti yurt dışında oynamak. Ama biz bu tür olayları o kadar çok rastladık ki yurt dışına gidecekken bir anda rotayı bir başka kulübe çeviren e, futbolcular olduğunu da söylememizde yarar var. Onu da vurgulayalım. Şimdi e, dönelim transferle ilgili, dedim ya birkaç tane küçük not var, transfer notu. Onları sizlerle paylaşalım. E, malum stoper konusunda gerçekten çok büyük bir sıkıntı yaşadı. Beşiktaş devre arasında da teknik ekibin istemesine rağmen transferde stoper almayı başaramadı demeyeyim. Belki bütçelerden kaynaklı sorunlar oluştuğu için gerçekleşmedi bu transferler. Şimdi Beşiktaş yirmi üç yaşında, iki bin yirmi birde yani bu sezonun sonunda sözleşmesi bitecek olan Papa Ndiaye'yi E, takibe aldı açıkçası. Yani çünkü bugün, bugünden bu takibi yapmanız lazım ki sezon sonu geldiğinde transferi yapabilirsiniz. E, ki oyuncunun ne kadar değerli olduğunu şimdi anlatacağım. E, Ukrayna'da Poltava takımında oynuyor. E, Vorskla Poltava takımında oynuyor. Ama oyuncuya e, West Ham, Braga ve Lille de talip. Dolayısıyla Beşiktaş'ı zorlu bir süreç bekliyor. Belki Beşiktaş elini çabuk tutabilirse oyuncuyla daha önce anlaşarak e, yolun önemli bir kısmını tamamlayabilir. Papa Ndiaye'den bahsediyorum. E, önemli bir oyuncu olduğundan bahsedelim. Şimdi e, bu transferler tabii bugün diyeceksiniz ki yani transfer yine mi devam ediyor? Evet, transfer asıl şimdi devam ediyor. Hani söylerler ya, bir klasik vardır. E, büyüklerde transfer bitmez. Neden bitmiyor? Çünkü sezon sonunda bir oyuncuyu alabilmeniz için şimdiden görüşmelere başlamanız gerekiyor. Kaldı ki söylediğim gibi oyuncu eğer çok değerliyse Premier Lig'de West Ham, Braga, e, yani baktığımızda Braga, Portekiz, İngiltere ve Fransa'da Lille, yani çok önemli takımların istediğini de görüyoruz ki oyuncunun değerli olduğunu ortaya çıkarıyor. Tabii oyuncuda bir yaklaşım e, olursa oyuncunun teknik özelliklerinde e, saha içi performansını da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Beşiktaş'ın gündemiyle tabii devam ediyoruz sohbetimize. E, hemen kaldığımız yerden sürdürmek istiyorum. Kaldığımız yer Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın son durumu. Diyeceksiniz ki son durumunda ne var? Son durumu şu. Ben, beni A Spor'dan ve bu yayınlardan takip eden Beşiktaşlı izleyicilerim çok iyi bilecekler. Sürekli Ahmet Nur Çebi'nin yaptığı, Sayın Başkan'ın yaptığı şu açıklamaya karşı görüşte olduğumu söylemiştim. Hocamız ne kadar isterse devam edebilir.
E, istediği zaman gelir sözleşme imzalarız. Çünkü bu çok doğru bir yaklaşım, doğru bir söz değildi. Onu net bir şekilde söyleyelim. Ve nitekim de bu yaklaşımın ne kadar hatalı olduğunu en son Konyaspor maçından sonra Sergen Yalçın'ın e, açıklamalarıyla gördük. Ve Sergen Yalçın net bir şekilde sözleşme karşılıklı olur, benim istememle olmaz cümlesiyle artık bu sözleşmenin zamanının geldiğini, e, hatta zamanının geçtiğini söyledi. Madem hocanızdan memnunsunuz, başarılı buluyorsunuz, o zaman sözleşmeyi imzalayacaksınız ve neticelenecek. E, ve ben e, iki yıllık bir sözleşme yapılacağını e, ve bugün aldığı ücretin de iki misline yakın bir ücret alacağını düşünüyorum Sergen Yalçın'ın. E, ve bence tarihi bir imza olacak bu e, sözleşme. Çünkü e, Sergen Yalçın'ın e, bu sözleşmeyi hak ettiğini hem oynattığı futboldan hem şu kadroya göre e, performanstan, Ziraat Türkiye Kupası, lig vesaire hepsine baktığımız zaman net bir şekilde görüyoruz. Bu manada ben çok doğru bir hamle olacağını da vurgulayabilirim. Şimdi e, evet, yani ben de ısrarla söyledim, söyledim, söyledim. Sonunda hoca da söyleyince e, sözleşme noktasına Beşiktaş geldi. Herhalde eli kulağındadır. E, işte bir hafta içerisinde bu sözleşmenin de karşılıklı anlaş, e, yapılacağını düşünüyorum. Çünkü sözleşmelerde karşılıklılık olur. Şimdi gelelim Beşiktaş. En başta demiştim ki adayı karıştırdı. Adayı nasıl karıştırdı Beşiktaş? İşte bazen bu tür olaylar e, söz konusu oluyor. E, hemen anlatacağım size. Leicester City'nin teknik direktörü Brendan Rodgers'a yoğun tepki var. Diyeceksiniz ki neden yoğun tepki var? Beşiktaş'la ne ilgisi var? Çünkü Leicester City hepiniz biliyorsunuz ki Ghezzal'ı kiralık olarak Beşiktaş'a verdi ve o Ghezzal Beşiktaş'ta winner oyuncu olarak, maç kazandıran oyuncu olarak, ligin e, asist kralı olarak bütün dikkatleri üzerine topladı ve e, onu takip eden Leicester City taraftarları da bu kadar başarılı bir oyuncuyu biz nasıl verdik, nasıl kaçırdık, Brendan Rodgers bu konuda nasıl bir hata yaptı diye tepki göstermeye başladılar. Açıkçası Beşiktaş hani buradan İstanbul'dan adayı karıştıran e, takım oldu. Tabii olumlu anlamda söylüyoruz. Tabii bunun tabii olumlu tarafı karıştırmak ama şimdi biraz sonra iç transfer konusunu gündeme getirince o tarafta da işin sıkıntılı olduğunu vurgulayacağız. E, açıkçası neden tutmadık diye ciddi manada eleştiriliyor Leicester City Teknik Direktörü Brendan Rodgers. Bunu vurgulayalım. Şimdi gelelim iç transfer konusuna. İç transferde neler oluyor? İç transferde on oyuncu e, açıkçası masa başına çağrılacak, sözleşmeye çağrılacak. Tabii bir kısmı çağrılacak, bir kısmı çağrılmayacak ya da çağrılanlardan bir kısmıyla anlaşılacak, bir kısmıyla anlaşılamayacak. Şimdi bu on oyuncuyu sizlere sayalım ve ne olacağını da söyleyeyim. Aboubakar kalsın istiyor Beşiktaş. Sözleşmesini e, tek e, uzatmak istiyor. Bir işte biliyorsunuz e, sakatlık halinde Beşiktaş'ın fesih hakkı vardı. Bunlar olmayacak ve e, Aboubakar'la devam. Cenk Tosun e, tabii ki e, Cenk Tosun'un bir yıl daha kiralanması Beşiktaş'ın en büyük e, arzusu. Gökhan Töre bir yıl opsiyonu var ama şüpheli. Gökhan Töre çünkü sakatlıktan bir türlü kurtulamıyor ve Beşiktaş'a verimli olamadı. Onun için orada sıkıntı var. Ghezzal'ın açık söyleyelim artık, az önce de vurguladık, yani Leicester taraftarı bile ayağa kalkmış, alınmasının zor olduğunu vurgulayalım. Önce onu söyleyelim. E, Atiba ile bir yıl daha oynamak istiyor Beşiktaş. Atiba da bir yıl daha oynamak istiyor. Sergen Yalçın da olumlu karar, e, karar verdi bu noktada. E, Mensah, Mensah için dört buçuk milyon euro vermesi lazım opsiyonu kullanabilmesi için Beşiktaş. Bu gerçekten çok zor. Hatta imkansız, olanaksız gibi görünüyor. dört buçuk milyon çok büyük bir yük ve Mensah da beklentilerin biraz altında kaldı. Dorukhan'ın e, uzatma isteğini Beşiktaş e, masaya koydu. E, fakat oyuncu Avrupa'ya gideceğim dedi. Dorukhan'da yüzde elli yüzde elli bir durum söz konusu. Utku e, biliyorsunuz çok başarılı bir performans gösterdi. Onun da sözleşmesi bitiyor. Beşiktaş onun da sözleşmesini uzatacaktır diye düşünüyorum. Montero bence olanaksız. Yani Atletico Madrid yüzde ellisine dört buçuk milyon euro istiyor. Yani Beşiktaş için bir stoper e, baktığımızda dört buçuk milyon euro ciddi manada e, bir para ki az önce bir stoperin sözleşmesi biten bir stoperi alma olanağının olduğundan da bahsetmiştik. Ve Rosier, Rosier'de de net dört milyon euro istiyor, istiyor Sporting. Yani açıkçası Rosier'in e, transferi de çok e, gerçekçi görünmüyor. Sonuç itibariyle tabii ki olanaksız değil. Bunların bir kısmı çözümlenebilir ama Beşiktaş'ın sezon sonu içinde yeni bir kadro oluşturma zorunluluğu ortaya çıkıyor. Onun için de scoutlarının şu anda yoğun bir araştırma içerisinde olduğunu vurgulayabilirim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. O küçük hatırlatmayı yapayım. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.